Deyna'da var. Deyna'da hoş geldin. Arkadaşın sesi gelmiyorsa özür dilerim. Görüntülü konuşmadayız. Yanımda değil maalesef. Neyse arkadaş. Ee, şimdi robota gidiyoruz fakat zırh giymeyeceğiz. Çünkü Wolf'luyuz arkadaşlar. Wolf'umu değiştirmem. Hatta ben neden böyle kıyafetimi değiştireceğim? Dur. Wolf yüzünü yapayım ya. <laughs> Yok ya, Wolf yüzünü yapmayacağım. Wolf yüzü çok çirkin çünkü. Hani ciddiyim.
Ben geliyorum Nefise Sare.
Hı. Annem <laughs> gitti. Ay bunu giysem yok ya. Bu Wolf'la alakalı değil ya. Şu anda Deniz Denize robota gideceğiz de dur bir Wolf şeyimi yapacağım. Allah kaybettik. Albümcüm maalesef gelemem ama bak şimdi aşkım ya. Bak ben burada arkadaşımla oyun oynuyorum. Leaf buradaysa Wolf da buralarda. Abi bir şey diyeceğim, ben bunu bulamıyorum. Wolf'un şortunu arıyorum. Ha, burada, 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 burada. Şarjım otuz dokuz. Ha? Onu buldum. E, bu mor. Mora benziyor. Bir şey diyeceğim. Wolf ayakkabısı olmaması ne demek sen biliyor musun? Wolf ayakkabısı yok. Durun bulacağım ben. Ben illa Wolf ayakkabısı vardır diye düşünüyorum. Ha. Allah kahretmesin. Neyse hadi boş verin, böyle de iyiyiz be. Mor. Hadi robota gidelim. Zırhımızı giymek yasak. E seninki de mor gibi gözüküyor bak işte. Wolf'un altı mor gibi gözüküyor. Bak zırh giymek yasak. Çünkü Wolf şeyimiz zaten bir zırhtır arkadaşlar. Senin zaten e, zırhın var yani, onda sorun yok. Benim yedi tane zırhım var. Senin kaç? iki vay. X D Race'e girelim ilk önce. Zaten Crazy Run'a girsem bile zırh giymen yasak ki.
Ve güncellemeye gir. Evet arkadaşlar, biz bugün Wolves takımını tutmaya geç kalıyoruz. Bugün de kızımı seçtiği için böyle bir model kullandım. Öykü beğendin mi? Tamam. Ben senden bir santim daha öndeyim. Hadi bakalım. Ya arkadaşlar üç saat geçmiyor. Belki telefonumdan daha çabuk geçer, hani bilmiyorum. Bu arada videoyu tabletten çekiyorum, yani telefonum yanımda değil. Ama istesem gidip telefonumu alabilirim. Türkçem bozuldu. Allah kahretmesin. Allah sizin belanızı vermesin pislikler. Ha. E, az daha küfür ettiriyordu P K X'de bana. Asıl siz beni Brawl Stars oynarken göreceksiniz. Öyle bir küfür ediyorum ki. Bir yere gönderek şunu da. Eşya mı çaldın? Wow. Allah'ım sen bana hizmet. Uçuyoruz şimdi, uçuyoruz. Cacıklara doğru. Bombayı da bıraktım. Nefes ağlarda. Allah kahretmesin. Kız az daha ölüyordum ya. Uçtum bomba yüzünden. Şu anda tabletim öyle bir kasıyor ki. Yo evet, bomba atmış olabilirim yani, öyle bir şey yapmış olabilirim. Evet. Ha? Sana mı attım? Ha, bilmiyordum be kardeş. Deniz de beni bekle. Ben seni çok önündeyim. Allah seni yapmasın Deniz. Bu arada Deniz'in sesinin gelmemesinin nedeni görüntülü konuşmada olmamız. Yoksa bir güzel sesi var yani. Canım arkadaşım. Benim sesim zaten <laughs> duyulur. Arkadaşlar bir nefese bitirdim. Bir daha mı oynasak bunu ya? Videoda video küfür içerebilir. Dikkat onu, bir dakika. Heh. Video küfür içeriyordur. Video küfür, evet. Video küfür içeriyor. Öyle bir küfüre başlayacağım ki birazdan. Ya arkadaşlar yani zırhsız oynamak o kadar kötü ki.
Veya böyle kötü motorla oynamak ya da hıza basmamak. O kadar kötü bir şey ki yani. Birinciliğim bozulur ve ben birinci olmayı bırakmayı yani sevmem. İntikamı da severim. Arkandayım böcek. Bütün herkes kankasına aşkım derken benim derine de böcek deme seviyem. O da bana cacık diyor. Hayır, sen bir sen bir hamsi, ben bir cacık. Hamsi derine ya. Çin, Çin'den neler getirdin? Ulan sürpriz kutumu çalmayın artık sizi süzme beyinsizler. Ay çok normal gözüküyorum evet. Dene de benim yara sabam yok haftaya. He, roket geldi bak iyi. İyi. Allah sizin belanızı vermesin. Pü Allah. Pü Allah sizin belanızı vermesin. Ha. Allah sizi kahretmesin. Pislik danalar. Zaten hep böyle zamanlarda geliyor bak bu hızlar. Ne zaman kutu alacağım bak o zamanlar geliyor bunlar ya. Bıktım. Admin'in turbosunu evet seviyorum. Ama tam kutu alacakken çıkıyor yani bu kötü bir şey. Hadi bombayı bırakalım. Sen benim neden önümdesin ya? Hoş. Sen. Sen bir salatalık, ben bir yoğurt. Birlikte bir çalkalanıp bir yoğurt, bir cacık olabiliriz. Ben bitirmedim ya işte. Oğlum kör müsünüz? Hı. Ya çocuk hala bekliyor ya. Bıktım. Ya demin çocuğa bomba attım bu arada. Arkamdan beni yakalayamıyor. Hadi ver artık paramı hadi. Ha? Böyle bir şey olmadı ne efsanesi ne diyorsun? Anne nereye gitti? Derine ben çıktım. Ha. O zaman gel bir. Evet kapattı. Görüşürüz. Bye.